İyi günler. Ee, bugün iRobat marka, iRobat Queen marka robot süpürgenin bataryasının Hepsirobot bataryayla değişimini göstereceğiz. Gördüğünüz gibi iRobot'umuz bu. Öncelikle yan tarafındaki düğmeden kapatıyoruz. Arkasını çeviriyoruz. Fırçalarını ya da herhangi bir şeyini sökmemize gerek yok. Bir küçük tornavidayla, yıldız tornavidayla alt taraftaki batarya kapağını söküyoruz. Bu şekilde batarya kapağını çıkartıyoruz. Bataryası bu. Hafifçe tornavidayla kanırtabiliriz. Biraz zor çıkabilir yerinden. Çünkü sıkışık bir batarya. Gördüğünüz gibi konnektörü burada. Bu konnektör şuradaki dilinden bastırarak kolaylıkla ayrılabiliyor. Eski bataryasını çıkartıyoruz. Hepsirobot tarafı, Hepsirobot'tan satın alabileceğiniz iRobat Queen için özel hazırlanmış dört bin iki yüz miliamperlik yüksek kapasiteli lityum iyon bataryayı gördüğünüz gibi aynı uca sahip. Tekrardan yerine kolaylıkla takıyoruz. Şu konnektörün şuradaki yuvaya yerleşmesi lazım, yoksa bataryayı yerine koyamazsınız. Şu şekilde sıkıştırıp bataryayı yerine oturtuyoruz. Çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için düğmesinden açıyoruz. Sesi duydunuz. Çalışmaya başladı robot. Tekrardan kapağı getirip yerine takıyoruz. Vidalarını sıkıyoruz. Evet, batarya değişimi bu kadar. Hepsirobot nokta com üzerinde iRobot'un, iRobot'un, e, bataryalarını bulabilir ve satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.